Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bu hafta sonunda tamamıyla sökme dikme odaklı böyle kargo da hazırladım ama sökme dikme odaklı bir video çekimim oldu. Şöyle şunu koyayım da arkadaşlar. Yine de ziyan olmasın. Oradan düştü. Ve şu ayeniyumlar arkadaşlar tekstili bir saksıya geçirmek istiyordum. Seviyorum ayeniyumları ya. Ve özel türler biliyorsunuz. Bu konuda da özel türlere böyle bir şeyim var. Yoğunlaşma isteğim. Yerlerim biraz azalırsa özel türlere. Ya öbürler de benim için çok özel biliyor musunuz? Ya büyüdükten sonra hepsi güzel ya. Büyüdükten sonra arkadaşlar hepsi güzel. Yani şunun özel olmayan nesi var? Rabbim yaratmış. Türkiye'de yok diye özel diye bir şey yok yani. Ve şunları, şunu da şuraya ekeyim de arkadaşlar. Şu benim saksı. Her zaman ekim yapacağım, tek bir konu işleyeceğim diyorum. Her zaman bu amacımdan sapıyorum. Şu benim saksı. Tamamen bebeklerden büyümüş, işte kestiklerimden diplerindeki büyüsün diye bıraktıklarım bir saksı. Onlar da büyümeye başlamışlar işte, böyle bir sulayıp yabani otları, bir de şu attığım şey var ya, şunlar değil arkadaşlar. Şu çok fazla bitkileri sarıyor. Yani bu bana kimden gelmişti bilmiyorum. Kimden gelmişse beni izliyorsa bana yazsın. Çok fazla bitkileri sarıyor. Sarkıtıcı olarak başka bir saksıya ekilebilir. Fakat sukulentlerin içine ekildiği zaman gerçekten sıkıntı yani. Böyle bir şey olabilir mi? Benim gibi bitki sever birisi örtücüyü kopartıp atıyorum yani. Bir de böyle şeyde yaşamıştım bunu. Yakut'ta. Yakut'ta yaşamıştım ve biliyorsunuz sökmüştüm yani. Tek bir saksı da var şimdi. Rahatız. O da rahat, biz de rahatız. Her seferinde ona söyleniyordum. Şimdi arkadaşlar şu o kadar minnacıktı ki çok sağ olsun. Allah razı olsun. Bunu bana Safiye Hanım göndermişti. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben yani şöyle bir insanın şöyle bir şeydi.
Bir insanın bana bir iyiliği olmuşsa ben onun iyiliğini asla asla unutmam, asla unutamıyorum. Rabbim onun da kesesine bol bereketler nasip etsin. Şimdi göndermişti ve ben bu hafta sonunda bunun işte Sera'ya gittik. Sera'ya da gitmemizin sebebi gül, babam gül istedi memleketten. Isparta gülü istedi. Reçel de yapılır diye herhalde babam çok müthiş bir insandır arkadaşlar. Herhalde reçel de yapılır diye babam öyle istedi. Sera'ya gidelim bir soralım dedik. Şunlardan belki benim Instagram hikayemde görmüşsünüzdür. Bunlardan vardı, Ayeniyumlardan ve çok yüksek fiyatlar söylüyorlardı. Ya ben dedim ki ben Ayeniyum getiriyordum yani, tamam özel tür olmayanlar da orada çok pahalıydı arkadaşlar. 1000 liralardan bahsediyorlar. Bir 5000 liralardan bahsediyorlar. Allah biliyor bugüne kadar yani bu konuda ben şeyimdir yani. Ben bana para verecek olan takipçimin parasına da acırım. Belki benimkisi hata, belki onlarınkisi doğru ama ben insanların arkadaşlar parasına acırım. Ve bunu dedim ayrı saksıya alayım arkadaşlar. Olmuyor artık orada. Bu da kompost, altında tamamen kompost olunca böyle büyümesi biraz daha güzel oluyor diye hadi dedim olsun ama yok yani. Şimdi bunu benim kızımın çalışma odasındaki camın önüne alacağım. Bu böyle bir dursun. Sen nerede dur? Diğer saksıyı alacağım. Sen şöyle bir şurada oturuver. Şimdi arkadaşlar şöyle bunun altı da kompost. Bunun altı da tamamen kompost. Bakın lav taşı. Bu biraz az olmuş. Benim şöyle bakın burada, şurada kompost karışımlarım. Şurada da işte bu malzemeleri karıştırdıklarım var. Şöyle koyayım. Ondan sonra şu seramik saksılar iyi oluyor. Bunları sonra yıkıyorum dışını ve camımın önüne koyuyorum. Şimdi şunun ortasını açayım arkadaşlar. Bunun altı kompost. Kompostta neler var? Her şey var arkadaşlar. Oh, of, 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 of.
Arkadaşlar çok şaşkınım. Bunlar minnacıktı biliyor musunuz? Çok küçücüktü. Çok güzel olmuşlar. İnanın. Çok güzel olmuşlar. Zamanla şunları da sökeceğim, alacağım yani. Mecbur. Kargalar benden önce sökmezse bir formlarını düzelsinler. Bakın şurası var ya. Şurayı bir düzeltsinler. Güvercin de geldi. Tam başımın üstüne kondu arkadaşlar. Kombi dolabının şuraya. Benden kuşlar da korkmuyor arkadaşlar. Bunun da kökü çok şey çıktı. Kökü çok büyük çıktı. Şunun kökü bu kadar büyük çıkmamıştı. Bu kadar da gömmek istemiyorum ya. Biz küçükken bizim tarım dersimiz vardı. Tarım dersinde, tarım kitabımızda şey vardı. Böyle bitkiyi çok derine gömüyor. Bitki diyor ki işte boğuluyorum. Çizmişler. Ondan sonra çok benim şunları bırakmam gibi şimdi köklerini yukarıda bırakıyor. Diyor ki çıplak kaldım diyor. Ölüyorum diyor. Ondan sonra arkadaşlar bitkiyi tam ektiğinde bitki bu durumdan çok memnun oluyordu. Öyle bir çizim vardı. Şimdi o geldi aklıma. Biz de bunu tam gömdük. Bunu da böyle şey bırakmayalım yani. Bakın arkadaşlar. Safiye Hanım bana gönderdiğinde bunlar böyleydi. Şunları 1500 yani 2000, 3000, 5000 öylelerden bahsediyorlar. Ya güzelliğine güzel mi? Çok güzel. Çok güzel ama arkadaşlar 5000 değil yani. İnşallah büyüsün, ben size öyle keşke çok olsun da sen bilirsin kargosunu da göndereyim. Nedir yani? Şimdi şu bitkiyi ben çok merak ediyorum arkadaşlar.
Şu bitkiyi ben böyle çok merak ediyordum. Kendisi büyümüş, böyle yer bulamayınca boyunu uzatmış ama içi böyle değişik yani. Değişime gidiyor bu benim. Bunu da şimdi boğmayalım. Ayarında dikelim. Bunları odanın camına götüreyim. Şu biraz kafama takıldı. Biraz kendine gelsin birkaç gün. Belki bir dahaki haftaya arkadaşlar onun bir sökümünü yaparız. Bakın şu biraz böyle kafama takıldı. Ondan sonra hepsi çok güzel olmuş. Safiye Hanım'ın bu son seferde gönderdiklerinden tutmayan hiçbir bitki olmadı. Hepsini kendi bitkilerinden göndermişti. Hepsi tuttu. Şurası tamamen yapraktı arkadaşlar. Onlar da tuttu. Şunu da karga tırtıklamış. Böyle tırmalamış, bir şeyler etmiş. Bu da çiçek açacak. Çiçeğini görelim mi senin? Bunlara çay döktüğüm için arkadaşlar çay lekeleri var. Normal bir sulama yapmam lazım ki bir kendilerine gelsinler. Ondan sonra balkonları toplamam lazım, yıkamam lazım. Böyle de iş yapınca kendime bir sürü iş çıkartmış oluyorum. Şu saksıları bir düzenlemem lazım. Eğer düzenlersem, üşenmezsem size video çekeceğim. Ama bu video bu kadar olsun. Hoşça kalın.